Dünya Mutfakları serisinin 3. tarifi İspanyol mutfağından geliyor. Verdinas con almejas, yani Türkçesiyle midyeli kuru fasulye. Orijinal tarifte İspanya'nın Asturias bölgesine ait yeşil fasulyeler kullanılıyor. Ama siz bildiğimiz beyaz kuru fasulye de kullanabilirsiniz elbette. Akşamdan ıslattığımız fasulyeleri tencereye alıyoruz. Üzerine su, ikiye böldüğümüz soğan ve defne yapraklarını ekleyip kapağını kapatıyoruz ve yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ayrı bir tavada zeytinyağını kızdırıp minicik doğradığımız sarımsakları ekliyoruz ve kavuruyoruz. Midyeleri ekleyip kapağını kapatıyoruz ve midyeler kendiliğinden açılana kadar pişiriyoruz. Ardından kıyılmış maydanozu ekleyip karıştırıyoruz ve ateşten alıyoruz. Yemeği helmelendirmek için haşladığımız kuru fasulyeden bir miktar, yine suyundan bir miktar ve haşladığımız soğanları blender'a alıp çekiyoruz. Eğer kuru fasulyeyi helmeli seviyorsanız bu yöntemi klasik kuru fasulye tarifinde de kullanabilirsiniz. Blender'da çektiğimiz karışımı ve midyeleri, kuru fasulyeleri ekliyoruz. Tuzunu da ilave ettikten sonra bir miktar kaynatıyoruz ve ateşten alıyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif Küpü uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.